Ankara'da lezzetli bir kokoreç yemek istiyorsanız size Tunalı Hilmi Caddesi'ndeki Bestekar Sokak'taki profesörü öneriyorum. Çünkü profesör gerçekten bu işin profesörü. Adnan Bey ne zaman kuruldu? Bir defa adı niye profesör?
Adı Ankara ilk sokak tezgahları ilk başladığı dönemlerde bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda bir entelektüel görüntü içinde olan top sakallı bir beyefendi vardı. Buna insanlar sokak satıcısı, evet.
Sokak satıcısı.
Kokoreçi güzel yapardı, bir de sohbeti iyiydi, belirli felsefesi vardı. Bunun için profesör lakabı takılmış top sakallı oluşundan. Akademisyen bir yanı vardı. Böyle profesör profesör denildi. Daha sonra biz de onların müşterisiydik gençken. E, iş hayatına atıldığımızda bu beyefendiyle beraber bunu Ankara'da ilk defa dükkanda kokoreç satılmasını sağladık. Onunla ortaklaşa bir dükkan açtık. Ama o dönem içinde Ankara'da dükkanda kokoreç satılmıyordu. Hep sokaklarda satılıyor.
Bu sokak satıcısı.
Evet, evet.
Hmm.
Böylece bu senaryo başlamış oldu. Bu şekilde devam ettik.
Devam ettim.
Yürüdük. Bugünlere gelindi.
Peki sizin kokoreçiniz neden lezzetli?
Şimdi kokoreç denilen ürünün oluşma kriterleri vardır. Kokoreç neye denir? Kokoreç şudur. Normalde kokoreçin büyüklüğüne göre, işte ağırlığına göre normal boyuttaki bir kokoreçe altı adet mumbar sarılması gerekir. Onun toparlaması için de üstüne ince bağırsak sarılması gerekir. Ama günümüzün koşullarında insanlar her sektörde olduğu gibi maalesef bunun da hilesini, hurdasını buldular.
Hilesini, hilelisini.
İç yağın üstüne mumbarı, özür dilerim, iç yağın üstüne ince bağırsak sarıyorlar ve insanlara baharatla, zeytinyağıyla belirli bir aroma oluşturup lezzet verip onun ne, verdirilen tatla beraber lezzet örtücü sağlayıp yediriyorlar, kokoreç diyorlar. Asıl kokoreç Balıkesir kuzusu.
Hmm.
Neden Balıkesir kuzusu? Zaten aynıdır yani eti lezzetli ise mumbarı da lezzetlidir, bağırsağı da lezzetlidir.
Bağırsağı da güzeldir, evet, tazedir.
Evet, ama fiyat endişelerinden dolayı maalesef dükkanlarda veya başka yerlerde satılanlar, kokoreç adı altında satılan ürünler kokoreç değil.
Sizin sadece bu klasik kokoreçin dışında da şeyleriniz var galiba.
Elbette, elbette. Profesörün oluşturan faktör profko diye isim verdiğimiz, e, daha sonra sizin de göreceğiniz olan bir ürün var. Şu an piyasada bu Profko'nun patenti bize ait. Biz bu ismi patent altına aldık. Benim de severek yediğim bir lezzettir. Ee, diğer o kömürde pişen kokoreçten biraz daha ıslak. Kömürde pişen biraz daha kurudur ama diye...
Çıtır çıtırdır.
Evet, evet. Onun lezzeti ayrı. Ama ben kendi şahsen beş kere prof yiyorsam bir kere e, çıtır çıtır yemeği tercih ediyorum.
Bizi taşıyan çeken.
Bir de paneniz mi var? E, kokoreç pane.
Profpane, biz diğer işletmelerden ayrı olarak bu Bestekar Sokak'ta böyle bir konsept yaptık. Burada e, bu konsepti oluşturma sebebi insanlar kokoreç dendiği zaman alkolle direkt bir çağrışım oluşturuyor. Neden? Hala çözmüş değilim. Biraz da Ankara'da. İstanbul'da bu biraz yıkılmış. İstanbul'da sabah dokuzda ben de kokoreç yediğim oldu ama Ankara'da biraz alkolden sonra çağrıştırılan bir hadise gibi geliyor.
Gece yarısı yemeği.
Gece yarısı yemeği gibi düşünülüyor. Yani bir öğlen yemeği yiyecek gibi düşünülüyor. Biz burada ne yaptık? Bu alkolle beraber aynı hizmeti vermeyi tercih ettik. İnsanlar madem kokoreçini de yesin, yanında birayı da içsin şeklinde düşündük. Burada da oluşturduğumuz profpane diye yeni bir lezzet bulduk. Ee, sizin de tatmanızı ısrarla istiyoruz. Bakalım sizin ne kadar beğeninizi toplayacak.
<laughs> İnşallah.
Ben de severek yiyorum. Bunun gibi alternatif bir iki kokoreç ürünüyle örtüşen bir takım yeni lezzetler bulmaya çalıştık. İnşallah beraber biraz sonra.
Peki, çok teşekkür ediyorum Adnan Bey. Şimdi bu nefis kokoreçlerin nasıl yapıldığını izleyelim ve tadına bakalım.
Rica ederim. Elbette. Memnun olurum.
Sağ olun.
Buyurun.
Profesörün kokoreçi gerçek kokoreç tadında, çünkü e, baharatla, acıyla e, bastırılmamış. E, kokoreçin kendi tadını alıyorsunuz. E, kokoreç, pane, profpane daha doğrusu. E, peynir gerçekten yakışmış, hem köy ekmeği hem beyaz ekmekle. E, size hararetle önerebileceğim yemeklerden bir tanesi. İlk kez yiyorum ben. E, Profko'da sebzeli şeyde aynı bu domatesin, biberin e, tadını içine alarak e, nefis bir hale gelmiş. Kokoreçle aranız iyi değilse ne yapacaksınız profesörde? Sadece kokoreç yok tabii. Köftesi de gerçekten kokoreç kadar lezzetli. Köftenin yanı sıra kalamar ızgara, tavuk kanat, e, midye dolma, midye tava gibi bol miktarda da çeşit var. Yolunuz Ankara'ya düşerse e, hem kokoreçi hem de diğer yemekleri tatmak için size profesörü öneriyorum.